Seçmenler, bizi izleyenler 14 Mayıs'ta sandık başına gidecek. Herkes elini vicdanına koyacak ve istediği bir adaya oy verecek, istediği bir partiye oy verecek. AK Parti'de 21 yıldır iktidarda, siz anketlerde iyi izliyorsunuz gelen açıklamalarda, fakat seçimlerde her şey mümkün. Kaybetmeye hazır mısınız? 14 Mayıs akşamı eğer ki sandıktan AK Parti adına ya da Sayın Cumhurbaşkanı adına bir yenilgi çıkarsa Türkiye gayet demokratik bir olgunlukla bu geçiş sürecini tamamlayabilir mi?
Yani varsayımsal bir soru soruyorsunuz ama ben size gerçek bir cevap vereyim. Yani bu soruyu aslında başkalarına sormak lazım. Biz demokrasiyi içselleştire içselleştire, demokrasi konusunda kavgaları vere vere, geçmiş dönemleri hatırlarsanız ta rahmetli Menderes'ten itibaren, hatta daha öncelerine gittiğiniz zaman ta o zamandan bugünlere kadar demokrasi mücadelesi vermiş milli siyaset geleneğinin bugünkü temsilcileriyiz. Yeri geldi rahmetli Menderes dar ağacında asıldı. Hiçbir suçu olmadan. Yeri geldi Özal dalga geçildi, Çankaya şişmanı diyerek alanları kapatıldı. Hatta Özal ilk cuma namazına gideceği zaman Cumhurbaşkanı olarak Türkiye'de özel arabasıyla mı gidecek, devletin arabasıyla mı gidecek tartışmaları yapıldı. Türkiye'de iktidar partileri, birinci partiler kapatıldı, Refah Partisi gibi. Türkiye'de Ana Muhalefet Partisi kapatıldı, Fazilet Partisi gibi. Biz bütün bu mücadelelerin içinden geldik. Şimdi kusura bakmayın, 27 Nisan muhtırası diye bir cümleyle geçiyoruz ama 27 Nisan muhtırasını veren o günün genelkurmayı veya e-muhtırayı verenler telefonlarını kapatıp kaçtılar gittiler. Çıkmadılar o zamanki Başbakan Sayın Erdoğan'ın telefonlarına çıkmadılar. Ta ki o zaman hükümet net karşılarında durdu. Biz buna müsaade etmeyiz. Biz millet iradesiyle seçilmiş bir hükümetiz. Bunun gereğini yaparız dedi. O zaman tekrar irtibata geçti Genelkurmay Başbakanlıkla. Şimdi bunları verdik, bu mücadeleleri verdik. Yani 15 Temmuz o gecenin 11'i ile 1.30 arasında 2-2,5 saatlik süre içerisinde o tarafa değil de bu tarafa değil de o tarafa devrilseydi, millet Cumhurbaşkanı ile birlikte sokaklara çıkmasaydı bugün ne AK Parti vardı ne CHP vardı ne bir şey vardı. Şimdi bu mücadeleyi biz verdik. Türkiye'nin milli siyaset geleneği verdi. Yani bu milli siyaset geleneğinin bütün temsilcileri Menderes'inden bugün Sayın Cumhurbaşkanımıza kadar hepsinin söylediği bir şey var. Laf olsun diye söylenmiş bir şey değil. Biz kefenlerimizi giyip siyaset yaptık. Çünkü Türkiye'de o eski statükoyu temsil eden, Cumhuriyet Halk Fırkası'nın zihniyetini temsil eden, yeri geldiği zaman halktan oy alamayınca darbecilerin gölgesine sığınan zihniyet hep milli siyaset geleneğini baskı altında almıştır. Türkiye'deki bütün bu darbelerin arkasında bu siyasi zihniyetin şeyi vardır. Dolayısıyla tarihsel bir hesaplaşmanın içine girmek istemem. Ama Türkiye'de 27 Mayıs'ı da, 28 Şubat'ı da, 27 Nisan'ı da şöyle üstündeki örtüyü kaldırıp açtığınız zaman onun arkasından esas antidemokratik güçlerin kimler olduğu, o Cumhuriyet mitingleri adı altında mitinglerle kimin işte orduyu göreve çağırdığı ayan beyan ortadadır.